Samsun'un Terme ilçesinde bulunan okulumuz, ülkemizin dört bir yanından gelen öğrencilerin buluşma noktası olmuştur. Kozluk O M V Fen Lisesi, ismini bağışçısı olan O M V Elektrik Santrali ile kurulu bulunduğu beldeden almıştır. Okulumuzun temeli iki bin on üç yılında atılıp iki bin on beş yılında eğitim öğretim hayatına başlamıştır. Kozluk O M V Fen Lisesi proje okulu olup seçkin kadrosuyla beraber Türkiye'nin sayılı proje okulları arasında yer almaktadır. on beş bin metrekare alana sahip kampüsün içinde ana binası, kız erkek yurdu, lojmanı, yemekhanesi, spor salonu, basketbol sahası, tenis kortu, futbol sahası barındırmaktadır.
Derslik sistemi bulunan okulumuzda on yedi tane derslik, üç tane laboratuvar, resim atölyesi, müzik sınıfı, gelişmiş ekipmanları ile birlikte bilgisayar sınıfı, yenilikçi bir kütüphanesi bulunmaktadır. Bu sistem sayesinde istenilen materyallere kolayca ulaşılabiliyor, dersler daha eğlenceli ve verimli geçiyor.
Okulumuz ayrıca yüz seksen kız, yüz seksen erkek öğrenci kapasiteli iki yurda sahiptir. Odalar öğrencilerin konforları göz önüne alınarak dizayn edilmiştir. Öğrencileri sıcak aile ortamını aratmaması için gerek belirtmen öğretmenler, gerek yurt görevlileri bu ortamı sağlarlar. Yatılı öğrencilerimiz için yemekhanemize tecrübeli aşçılarımız tarafından sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği, ara öğün hizmeti sunulmaktadır. Ayrıca servisli öğrencilerimiz de dilerlerse öğle yemeği hizmetinden yararlanabilirler.
Kozluk O M V Fen Lisesi için başarı çok şey demektir. Bunun için de okulumuzda ölçme değerlendirme çalışmaları, denemeler ile taramalar düzenli olarak yapılmaktadır. Bu sayede hem veliler hem öğretmenler öğrencilerin ders analizlerine kolaylıkla ulaşabilmektedir.
Kozluk O M V Fen Lisesi teknik açıdan son derece gelişmiş bir okuldur. Okulumuz sosyal aktivitelere de oldukça önem verir. Örneğin teneffüslerimizi kaliteli ve eğlenceli geçirmek için çok sayıda satranç masaları, langırt, bilardo ve tenis masası gibi eğlenceli aktiviteleri yapma imkanı sunar.
Kozluk O M V Fen Lisesi ayrıca öğrencilerin yetenekli oldukları konularda da onları destekler. Örnek olarak fotoğrafçılık kulübü ve onların başarılı çalışmalarından, Okulumuzda verilen müzik kurslarından, son derece aktif çalışan okulumuzun projeleriyle ilgilenen medya iletişim merkezimizden bahsedebiliriz. Özellikle çeşitli spor alanlarında başarılı olan okulumuz, ilçede elde edilen başarıların yanı sıra voleybol, basketbol, tekvando gibi alanlarda da başarılı olmuştur.
Okulumuz öğrencileri için bahar deyince akla bahar şenliklerimiz gelir. Bu şenliklerde bolca eğlenceli aktiviteler düzenlenir. Ayrıca mezuniyet törenleri de bu zamanlarda olur.
Bu özelliklerinin yanında bir sürü daha özelliği bulunan Kozluk O M V Fen Lisesi, sizi hayallerinize gittiğiniz yolda en sağlam ve en donanımlı eğitimi sağlamak için bekliyor.